Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım. Evet arkadaşlar, zamansız zamana niyet alıyorum. Bu açılım için ne zaman izliyorsanız o zamana gitsin bu fal ve sizlerle uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen. Dileklerinizi tutun, niyetlerinizi tutun ve ben de sizler için en güzel dileklerimle tabii ki açılıma başlamak istiyorum. Evet, şöyle fincanımı alıyorum ve yorumlamaya başlıyorum sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet. Evet. Sevgili dostlarım, bir sıkıntı var. Çok uğraşıyorsunuz. Uğraştıkça sanki daha da böyle karmaşık bir hal almış gibi hayatınızda bir şey var. İçinden çıkmaya çalıştığınız bir durum var. Sırtınıza yük olmuş. Bundan kurtulmaya çalıştıkça daha da böyle bir ağırlık oluyor üzerinizde. Ben diyorum ki arkadaşlar, bu sıkıntınızla alakalı artık feraha çıkacaksınız. Hem de yakın bir zamanda. İkili üçlü zamanlar görünüyor bununla alakalı. 2 hafta, 3 hafta, 2 ay, 3 ay gibi süreçler olarak yorumlayabiliriz sevgili İkizler Burcu dostlarım. Evet, bir konuyla alakalı kararsız kalan bir insan sizi gerçekten bir belirsizliğin içerisinde bırakmış. Onun kararsızlığı bu partneriniz, eşiniz, sevdiğiniz insan veya yakınlarınızdan birisi de olabilir. Ama derin bir kararsızlık yaşıyor, ikilemler yaşıyor. Bir olumlu bir olumsuz düşünüyor, karar veremiyor ve sizi de uzun vadede etkiliyor. Onun böyle olması sizi etkiliyor arkadaşlar. Artık diyeceksiniz ki bir karar ver. Sen bir karar ver ki ben de artık yoluma bakayım veya yapmam gerekeni yapayım. Senin gözünün içine bakıyorum. Artık bunu gör ve bir karar ver diyeceksiniz. Önemli bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşmayı arkadaşlar böyle bir yere gideceksiniz. Bir masada karşılıklı oturuyorsunuz ve burada göz göze bakarak, birbirinizin yüzüne bakarak konuşacaksınız. Burada bir ortak noktada buluşacağınızı düşünüyorum. Karşınızdaki kişi sizden vazgeçmiş bir insan değil. Sizin açıkçası yani sizi gözden çıkarmış bir insan değil. O yüzden söyledikleriniz önemli. Burada bu önemli konuşmayı yapacaksınız ve bazı şeyler karara bağlanacak. Sevgili İkizler Burcu dostlarım. Evet, bir kalabalık içerisinde görüyorum ben sizi.
Biraz tedirgin, biraz gergin. Büyük bir bina, büyük bir yer, bir dükkan, bir mağaza, bir iş yeri olabilir. Büyük bir alana giriyorsunuz. Burada birazcık dediğim gibi tedirginsiniz ve ardınızda hani geçmişten bazı şeyler sanki böyle gelmiş. Bazı izler, bir şeyleri böyle unutamamışsınız, aklınızdan çıkartamamış olabilirsiniz. Yani buraya getirdiğiniz bir şeyler var. Aslında bunları getirmemek daha iyi olacaktır. Burada her şeye yeniden başlayacaksınız. Yeni bir sayfa açacaksınız sevgili dostlarım. Yeni bir işe giriyor olabilirsiniz. Yeni bir işe başlıyor olabilirsiniz. Yeni bir şehire taşınıyor olabilirsiniz çalışmıyorsanız eğer veya yeni bir eve taşınıyor olabilirsiniz. Böyle bir değişim ve yenilik içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bazı ikizler burcu arkadaşlarım yüreğiniz sevgiyle atıyor. Aşık olduğunuzu hissediyorum. Birisini seviyorsunuz ama onun için değer mi, değmez mi? İşte burayı çok düşünüyorsunuz. Ben fedakarlıklar yapsam, acaba bazı şeyler onun söylediği gibi bir şeylere sabretsem, bir şeyleri alttan alsam sonu ne olur? Sonumuz ne olur? Acaba karşılığında yani güzel şeyler olur mu? Bu insan kendisi için yaptığım fedakarlıkları görür mü? Bununla alakalı arkadaşlar düşüneceksiniz. Ama ben aşk hissettiğinizi görüyorum. Gönlünüzün dolu olduğunu görüyorum. Ve karşınızdaki kişiye tertemiz görünüyorsunuz. Aslında o sizi biliyor. Nasıl bir insan olduğunuzu biliyor. İçinizi, yüreğinizi biliyor. Bazen oluyor ki sizi üzmek istemiyor. Bazen kırmak istemiyor. Üzüleceğinizi, daha sonrasında kırılacağınızı düşünüyor. O yüzden mesafe alıyor olabilir. O yüzden uzak duruyor olabilir. Sonradan üzüleceğini, şimdiden belki ikimiz de böyle bir şey yapalım, hani bu acıyı çekelim diyerek böyle bir mesafe de koyuyor olabilir. Ben bir kişiyi aşk hissettiğinizi ama bu insanın bazı şeyleri çok fazla düşündüğünü görüyorum. Ve zaman zaman aslında ileriye yönelik düşünceleri, korkuları ve kaygıları olduğu için sizinle bazen böyle mesafeli olduğunu görüyorum. Evet sevgili dostlarım, toplu bir para bekliyorsanız bu toplu paranız gelecek inşallah. Bununla ilgili 2 vakit kalmış. 2 hafta olabilir, 2 ay olabilir ama sonunda bu toplu paranız elinize geçiyor sevgili ikizler burcu arkadaşlarım. Çok seviniyorsunuz. Bir zafer kazanmış edasıyla yürüyorsunuz. Sizinle birlikte sevinen insanlar var. Evet. Şimdi arkadaşlar bazı evli olan arkadaşlarım için söylüyorum. Hanede bazı böyle sıkıntılar yaşanıyor gibi, bazı sarsıntılar yaşanıyor gibi. Ayrılık veya Ayrılmama kararı hangisini? Şimdi burada bir karar aşamasına geliyorsunuz belli ki. Üçüncü kişiler ortalığı karıştırıyor, farkındasınız ama bir şeyleri değiştirip düzeltemiyorsunuz sanki. Ya kabul edip bazı şeyleri ayrılık noktasına geleceksiniz veya son bir şans ve son bir mücadele içerisine gireceksiniz. Güç toplamaya çalışıyorsunuz, bunu görüyorum. Yorgunsunuz biraz. Yuvanız için, haneniz için, evliliğiniz için bir çaba, bir mücadele vermek için hazırlanıyorsunuz. Son bir şans verecek gibisiniz çoğunuz ve inşallah bu defa güzel olacak diyorum. Evet arkadaşlar, eğitimle alakalı, okul veya mesleki eğitimlerle alakalı bazı birikimler yapılacak diyor. Ne gibi? Donanımlanacaksınız, daha fazlasını katacaksınız kendinize. Bununla ilgili çabanız var, mücadeleniz var ve yapacaksınız. 2022 yılı içerisinde özellikle kendinizi geliştireceğiniz, birçok alanda geliştireceğiniz adımlar atacaksınız. Bunun ilerleyen süreçlerde size çok güzel getirileri olacak arkadaşlar. Ortaklıklar, beraber iş yapmak, çok tanıdığınız bir insan, kan bağınız olan bir insan veya çok yakın bir dostunuzla bir takım ortak işler yapmak gibi düşünceleriniz olabilir 2022'de veya siz değil ama bir yakınınız da böyle bir şey yapabilir. Hanede özellikle konuşulan böyle konular olduğunu görebiliyorum. Evet sevgili dostlarım, şimdi bir şeyle alakalı bir pişmanlık duyduğunuzu görüyorum ama arkadaşlar pişmanlık duyduğunuz konuyla alakalı şöyle düşüneceksiniz. Artık bazı şeyler geçti ve gitti. Hani bunun üzerinde daha fazla düşünmeyeceğim. Daha fazla üzerinde durmayacağım. Çünkü ne kadar düşünürsem o kadar benim için hayat zorlaşmaya başlıyor. Bazı pişmanlıklarınızı da geride bırakacaksınız. Yaptığınız, yapmadığınız, söylediğiniz, söylemediğiniz şeyler olabilir bunlar. Ama geride bırakmayı tercih edeceksiniz. Peşinizde koşan kim arkadaşlar? Birisi böyle peşinizde dolaşıyor sanki. Ama sizi kıran, üzen biri olabilir veya güvenmediğiniz birisi de olabilir. Böyle bir kendinizi çekmeye çalışıyorsunuz birisinden. Onun da siz kendinizi çekmeye çalıştıkça onun da bir ısrarı oluyor gibi görüyorum ben. Bu böyle bir müddet daha devam edebilir. Ya çok rest çekeceksiniz bu insana. Ancak o zaman yani vazgeçer diye görüyorum ben. Evet sevgili ikizler burcum, şöyle dileklerimizi tutalım mı? Şöyle evet sizlerin dileklerinizi tutun sevgili dostlarım. Şöyle ben de bakmak istiyorum, dilediğiniz şey olacak mı? Evet arkadaşlar.
Şöyle bakmak istiyorum. Evet sevgili dostlar, dileğiniz gerçekleşiyor inşallah. Evet, şimdi bir dileğinizi görüyorum. Maddi anlamda bazı beklentileri olan veya işle alakalı beklentileri olan ve bununla ilgili dilek dileyen arkadaşlarım. Bir yardım, bir destek, bir kişinin böyle bir desteği olabilir veya bir kişi aracılığıyla gelecek bir haber olabilir. Çok güzel bir sevinciniz var, dileğiniz oluyor. Sevdiğiniz insanla alakalı bir dileğiniz olduysa eğer arkadaşlar, ki ben burada iki tane niyet gördüm. Sevdiğiniz bir insanla ilgili varsa arkadaşlar bazı engeller var sizin aranızda. Kavuşmanız için bazı engeller var. İşte o engeller kalkıyor artık. O engeller kalkıyor ve 4 vakitler verdi bununla ilgili. Bu 4 hafta olur, 4 ay olur ama eninde sonunda o engellerin kalkacağını görüyorum Allah'ın izniyle. Evet sevgili dostlar, bir ev görüyorum ben. Bir ev almakla alakalı, satmakla alakalı çok kafamda soru işaretleri var. Acabalarım var diyorsanız biraz böyle yavaş ilerleyecek bazı şeyler ama sonu çok hayırlı görünüyor. Aynı zamanda miras, mal paylaşımı, bir şeylerin bölüşülmesi gibi konular gündeme gelecek. Bunlar iki vakitlik bir süreçte çözülecek. Şimdi arkadaşlar diş ağrısı, evet boyun, boğaz, diş ağrısı, ense, omuz, bu tarz ağrılar, bu tarz sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bununla alakalı da çok yakın süreçlerde şifalanmalar görünüyor. Çünkü bu şifayı siz arıyorsunuz zaten. Bilinçli bir şekilde bu şifayı arıyorsunuz. İnşallah bu şifalanma görünüyor hayatınızda. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için sevgili ikizler burcu dostlarım. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.